Tarihi şehir İstanbul'un iki dev kulübünün mücadelesini izleyeceğimiz bu güzel günden hepinize hoş geldin diyoruz. İstanbul'da derbi vakti. Ne geçmiş maçlar ne istatistikler. Artık hepsi geride kaldı. Gözler bu mücadelede. Bu derbide ne yaşanırsa yaşansın haftalarca konuşulacağı kesin. Beklentinin yarattığı baskı iki tarafın hem oyuncularının hem de teknik ekiplerinin yüzlerine yansıyor. Gerçekten etkileyici bir maçlarımız de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Yani şartlar el verdiğince dostluk söz konusu ama sahadaki tüm oyuncuların gözündeki hırsı görebiliyorsunuz.
Gösteri maçı deyince insanın aklına basit bir futbol maçı, resim gibi bir manzara geliyor. Ta ki işin içine gurur karışana kadar. Gurur düşmanlığa bahane arayan bu iki takım arasında büyük bir faktör. Gösteri maçı neymiş ki? İki ekibin de sert bir mücadele ortaya koyacağını düşünüyorum.
Kafa topuna çıkıyor. Topa bir kez daha. Gol geldi.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Dzeko fırsatçılığını konuşturuyor.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Fenerbahçe harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Ve müdahale geliyor. Aradan bir pas. Kaleciyle teke tek. Ve şut! Ve gol! İnanılmaz! Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Deniyor. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Muazzam bir performans. Her şeyiyle enfes bir gol.
Ortayı görmek, pozisyon almak, voleyi zamanlamak bunlar kolay iş değil. İnanılmaz bir performansa şahit olduk.
Ve ikinci golünü atıyor.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Amrabat. Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti. Bir şansını deneyecek. Olağanüstü bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Evet, durdurulamayacak bir top.
Kaliteli bitirdi. Kontrolü hiç kaybetmedi. Müthiş bir golle performansını taçlandırıyor.
Fark 2 oldu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
El Musrati topu geri alıyor. Livakovic topu uzaklaştırıyor. Güzel oynadı. İyi vurdu. Ve gol geliyor. Mücadeleye geri dönüyorlar. Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Beşiktaş maça dönmek için büyük bir adım attı.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Amrabat. Sağ kanada oynadı. Güzel mücadele etti. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Masuaku. Rashica. Szymanski geri adım atmıyor. Savunmayı sürdürüyor. Sağ oynuyor. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Hemen müdahale etti. Aşırtma geldi. Yakalayabilecek mi? Kaleci topu rakibe hediye etti. Rashica ilerlemenin yolunu buldu. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Rafa Silva, Semih Kılıçsoy.
Savunma rahat bir nefes alıyor.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir.
En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı.
There will be 3 minutes added time.
Osayi Samuel şu ana kadar bir gol pası verdi. Rafa Silva ilerliyor. Masuaku ve şut geldi. Gol! Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz.
6, Masuaku.
Aldıkları anda önlenemeyecek bir hız.
Ve ilk devre tamamlandı.
Number 70, number 9, Edin Dzeko.
İkinci yarı başladı.
Number 13, Fred.
Kaleciye dönüyorlar.
Number 53, number 21, number 50, coming on the field, number 97, number 90,
Çok uzağa gitti, yakalayamadı. Uzaklardan deniyor. Kaleci müdahale ediyor.
Evet, bunu bekliyorduk.
number 5, number 8, number 60, number 3.
Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Masuaku. Tadic. İşte karşı hücum için fırsat. Tadic. Bana mısın demiyor. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Rafa Silva. Svensson. Rafa Silva. Ve şut! Topu uzaklaştırdı. Mert Hakan Yandaş. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler.
The attendance for this match was 70,987.
Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Şut deneyecek ve top kontrolden çıkıyor.
Elinden gelenin en iyisini yapması gerekiyordu.
Pasını verdi. Bitirmek istiyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Anlamak için sağ kenarına bakmak yeterli.
Hedefini bulamadı.
Tehlikeli bir vuruş. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Şansı yaver gitti. Topu böyle kaptırmak genelde cezasız kalmaz.
Mert Hakan Yandaş topu kazanmak için iyi mücadele etti. Güzel bir pas geldi. Ve top ortada. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Bu kafa denedi. Büyük hayal kırıklığına uğradı. Vuruyor. Gol! Beşiktaş'ın golü. Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar. Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Minutes is number 18, João Mario.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Nefis bir müdahale.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
El Musrati, müthiş bir fırsat. Mert Müldür uzaklaştırmayı deniyor. İleriye oynamak istiyor.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
Enfes oynadı. Ayaklarını müthiş kullandı. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Mert iyi yolladı.
Bir vuruş.
Topu tut kazan. Bu kadar basit.
Two added minutes has been indicated.
Aman kötü yakalandılar. Şut çekiyor. Top boşa çıkıyor. Sert bir vuruş. Arkası gelecek mi? 2 dakika ek süre oynanacak. Ve maç bitti. Fenerbahçe öne geçti. Maçı kontrol altına aldı ama sonunda galibiyeti elinden kaçırdı. Çok can yakan bir mağlubiyet.